Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline selatu selam ve esenlikler eyle. Ya Rabbi, acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Bize karşı düşmanlık duygularıyla oturup kalkanların kalplerini sen yumuşat ya Rabbi. Bize ve gönüller hareketine karşı olanların kalplerini yumuşat ve sinelerini daima sevgiyle doldur. Ey kalpleri evirip çeviren sultanlar sultanı! Bizim kalplerimizi de onların kalplerini de sevdiğin ve hoşnut olduğun güzelliklere çevir ya Rabbi. Sen bizlere bizi aşan istidat ve kabiliyetler ver ve lütfedeceğin bu kabiliyetleri senin rızan yolunda kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Cümlemize vicdan genişliği lütfet, kalplerimize inşirah bahşet, bizleri kolektif şuura sahip kullarından kıl ve bizleri müttakilere rehber eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi olan Allah'ım! Biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider, bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle. Kalplerimizi birbirine ısındır ve bizleri birbirimize sevdir. Dünyanın dört bir tarafında hizmet eden kardeşlerimizi bizlerle beraber ihlas-ı etemme muvaffak kıl ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla engin rahmetinin kapısına dayanıyor. Şu mübarek regaib gecesinde bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Ey çaresizlerin çaresi! Senin dualara icabet etme mecburiyetin yoktur. Ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Yalnızlıkta tir tir titreyen kalplerimizi iman ve ihtimamınla doyur. Ey koruyup kollayan Allah'ım! Önümüzdeki şu upuzun hayat yolculuğunda bizi kendi idrak ve ihsaslarımızın darlığıyla baş başa bırakma. Akıllarımızı inhiraf ve sürçmelerden, nefislerimizi cismaniliğin baskılarından, gönüllerimizi de heva ve heveslerin öldürücü oklarından siyanet eyle ya Rabbi. Biz kullarını ilimde kibir ve gururdan, ibadette riya ve gafletten ve duygularına renk kattıran üfletten koru ya Rabbi. Senin yolunda yürüyor gibi görünüp senden uzaklaşmak, kurbet atmosferinde iç içe firkat yaşamak, hep rızadan söz edip gazap arkasından koşmak ne acıdır. Sen bizi kazanç yolu sanılan bu tür haybet vadilerinde ömür tüketmekten muhafaza buyur ya Rabbi.
Ey günahları bağışlayan, şu mübarek gece hürmetine bizleri bağışla. İnayetine ihtiyacımız açık, çaresizliğimiz her halimizden belli. Bizleri yara bere almadan ötelerdeki güzelliklere ancak sen ulaştırabilir ve bugüne kadar elli defa çatlamış ve kırılmış bu ruh dünyamızı da ancak sen tamir edebilirsin. İçimizi sana döküyor, kusurlarımızı sana açıyor ve bizlere yeniden iyi insan olma yollarını göstermeni diliyoruz ya Rabbi. Ey kendisine yükselen elleri boş çevirmeyen, bir süre ayrı düştükten sonra dönüp sana gelenleri kovmayacağını vaat ediyorsun. Sana yönelenlere hep gelin, gelin diyorsun. Ey Rab, bütün kusur ve hatalarımızla beraber müsaade buyur, biz de geldik diyelim. Geldik ve şu mübarek gecede sana yolların amansızlığını, nefis, şeytan ve hevanın imansızlığını, bizim de dermansızlığımızı şikayet ediyoruz. Bilhassa her zaman hatalara açık duran, günahlara meyyal bulunan ve ululuğuna karşı hep saygısız davranan serkeş nefsimizi sana şikayet ediyoruz. Sen bizleri nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyur ya Rabbi. Bizleri büyük küçük hatalardan, günahlardan ve emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlardan arındır ya Rabbi. Lisanlarımızı yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle ya Rabbi. Kalplerimizi gösterişten ve ikiyüzlülükten muhafaza buyur ya Rabbi. Her hal ve tavrımızı rızan istikametinde eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi ihlaslı kıl ya Rabbi. Ve bize lütfettiğin bütün şeylerde de bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı! Şu mübarek regaib gecesinde binler, yüz binler senin karşında divan durarak ellerimizi sana açıyor ve külliyet kesbetmiş niyaz edalı soluklarımızla kullarına her zaman açık bulunan, hiç olmazsa aralık duran o rahmet desenli kapının tokmağını inleyerek dokunuyor ve biz geldik diyoruz. Herkesi ve her şeyi görüp gözettiğine, her sese ve herkese merhamet ettiğine gönülden inanarak senden uzaklığımızı geçici dahi olsa görmüyor, günahlarımızı af çağlayanların içinde tasavvur ediyor, senin affu safhına bakıyor ve ümitlerimizi ona bağlıyoruz ya Rabbi. Ey Rab! Ellerimiz, ağızlarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, dillerimiz, dudaklarımız, yaratılış gayelerinden fersah fersah uzak ve adeta nankörlüğe kilitli.
Eller yasak meyvelerde, ağızlar harama açık duruyor. Gözler başkalarının kusur müfettişi. Yalan revaçta, hıyanet sıradan bir şey. Hak ve adaletin ismi var sadece. Vefa kaftığının arkasında, ahde hürmet unutulup da bir köşede kalmış. Buna karşılık haksızlık firavunları utandıracak doruk noktasında. Makam sevgisi, şöhret hissi, rahat etme düşüncesi boyunlarımızda adeta çelikten bir kement. Her biri birer çukur olan bu duygulardan bir türlü kurtulamıyor ve özümüzle bütünleşip kendimiz olamıyoruz. Ne olur bu durumdan bizleri kurtar ya Rabbi. Allah'ım, dünya ve ukba kazancı adına ne ciddi bir hesap ne de tutarlı bir plan sahibiyiz. Kazançlar kuşağında sürekli kaybediyoruz. Kaybederken de muhtemel daha da kötü durumlarla teselli olmaya çalışıyoruz. Zamanı suçlama, şartlara lanetler yağdırmada ayrı bir avunma yolu. Bütün bunlara rağmen Ya Rabbi, bizi bize bırakmaman en büyük dileğimiz. Kendimiz edip kendimiz bulsak da rahmetin lütfunu, haklarını bahşederek genişlet. Sen bizlere lütfunla muamelede bulun Ya Rabbi. Ey kainatın sultanı, dua edenlere cevap veren, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden de sen. Verdiklerin ve vereceklerinin referansını diliyor ve dileniyoruz. Bize yakınlığını duyur, benliğimizde sana karşı yaklaşma heyecanları uyar ya Rabbi. Allah'ım elimizden tut, dostlarının yüzüne baktığın gibi bize de rahmetinle teveccühte bulun. İç dünyamızı varlığının ziyasıyla nurlandır ve bizi sensizliğin zulmetlerinden, zindanlarından halas eyle ve eşiğine baş koymuş kapının şu sadık kullarını yalnız bırakma. Senden kalplerimize ışık, iradelerimize güç, düşüncelerimize istikamet, niyetlerimize de ihlas istiyoruz. Bizleri iç dünyamızda yeniden inşa ederek ruhlarımıza ahsen-i takvim sırrını duyur ya Rabbi. Ey rahmeti gazabının önünde bulunan, amellerimizdeki eksikliklere ve sözlerimizdeki kırık döküklüğe değil, hakkındaki hüsnü zanımıza ve rahmetine bağladığımız recamıza göre muamele et ve bizim dualarımızı da icabet buyur. Bizi haybet ve hüsrana uğratma.
Ey koruyup kollayan yüceler yücesi! Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlardan dolayı bize azap etme. Şu aciz kullarına gazabının önüne geçmiş o engin rahmetinle ve fazlınla muamele eyle. Bizi dünyevi afet ve rezaletlerden, ahiret azabından, kalpleri fenalığa esir düşmüş o kötü insanların şerlerinden, facir kimselerin komplolarından, düzenbazların hile ve tecavüzlerinden, bozguncuların kırıp dökmelerinden ve bütün despotların zulmünden sen bizleri ve ülkemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada da ahirette de iyilikler lütfeyle. Bizleri cehennem azabından azat eyle. Ya Rabbi, bizi, anne ve babamızı ve bütün inananları büyük buluşma ve duruşma gününde sen mağfiret eyle. Ya Rabbi, ülkemize ve İslam alemine birlik ve düzen, bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle. Ey yapılan dualara cevap veren Allah'ım, sana itaat edilir, sen karşılığını verirsin. Sana isyan edilir, sen bağışlar ve affedersin. Darda kalanlara icabet edersin. Zararı, sıkıntıyı ortadan kaldırırsın. Hastalara şifa, dertlilere deva verirsin. Günahları bağışlar, tövbeleri kabul edersin. Sen bizlerin dualarını kabul buyur ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu gece okunan Kur'an'dan, getirilen selatu selamlardan, terennüm edilen Mevlid-i Şerif'ten, ilahi ve kasidelerden hasıl olan sevaplardan, başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed olmak üzere enbiya ve murseline, dine diyanete hizmet etmiş insanlara, bütün eş dost akraba ve arkadaşlarımıza, bütün yakınlarımıza ve büyüklerimize, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimize, bu ülke için hizmet vermiş devlet adamlarımıza armağan ediyoruz. Sen onların ruhlarını da hissedar eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi! Şu mübarek regaib gecesini vesile edinerek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.